Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üçüzlerin videosunda ben de varım. Ve üçüzlere bir hediyem var. Size göstereyim hemen ne aldığımı. Aa, teşekkür ederiz tatlış kedicik. Bakın arkadaşlar. Kedi patili, boya kalemleri almış kızlara. Çok teşekkür ederiz. Hadi sen de gel bizimle oyun oyna. Teşekkür ederim. Ben burada uyumak istiyorum. Siz oynayın. Birazdan gelirim belki. Aa, peki sen bilirsin o zaman, biz boya yapmaya gidiyoruz. İstediğin zaman gelebilirsin, tamam mı? Kızlar bakın kedicik size ne almış.
Çok
Ay çok teşekkür ederiz kedicik. Bakın arkadaşlar kızlara ne almış kedicik patili. Boya kalemi.
Arkadaşlar.
Beyaz kedi var ya.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar bakın bir de bu var. Çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar bir de kedi almıştı. Kedi sana kedi almıştı.
Evet. Evet.
Onu kız almıştı bir tane de.
Evet.
Bir
Tamam şuraya dökelim.
Sen de bize prenses almıştın.
Evet.
Akşam prenses almıştın.
Şunu da aç Dünyacığım.
Akşam prenses almıştın amca.
Evet anneciğim.
Tane yoktu ama.
Ne annem?
Tane yok.
Aa evet ya, bir tanesini markette unutmuşuz. Mağazada unutmuşuz pardon.
Ya aa!
Bir dakika.
Dur.
Mağazada unutmuşuz.
Anne ondan istedim.
O yüzden onu çıkartmıyoruz alınca. Hadi herkes bir tane alsın.
Ondan. Anne hayır.
Tamam, değişik değişik yapacağız zaten.
Ben şu
Kullanan ortaya koysun.
zaten gibi prenses gibi.
Evet.
Bu zaten bu boyuma. Ama bu tamam.
Hadi bakalım. Güzel güzel boya yapıyoruz arkadaşlar.
Aa, kedinin gibi bu.
O dondurmalı olan.
Ya ama çek. Ama arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar, orada uyutun bir yerçin, bir yerçin bu yerçin onu.
Dondurmalı olan değil mi? Evet.
Ben
Kapaklarını şuraya ortaya koyun kızlar, kaybolmasın, tamam mı?
ben korktum bir, ben korktum bir, ben korktum bir.
Ortada dursun. Kullandığınız kalemlerin kapaklarını koyun. Hadi bakalım kim yapacak boya.
Ben, ben en küçük yaparım.
Anne. Tamam hadi yapın.
Ondan istiyorum ben.
Ondan şu patili de var pembe, bundan alabilirsin. Ben açamıyorum. Sen açar mısın? Elimde kalem kamera var.
Ben açayım.
Aç bakalım.
Ben açayım.
Heh.
Ya bu yeşil.
Tamam. Hayır yeşil değil o işte, pembe.
Pembe hayır. Arkadaş.
Tamam hadi değişe değişe kullanıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım kızlar.
Ben yapayım yeşil. Ya.
Oo turuncu.
Ben yaptım.
Ben yiyeceğim. Bu benim.
Bunu kapatacağım. Bunu kapatacağım.
Ama olmaz, kaldırırım hepsini yoksa.
Ay.
Farklı farklı bak, hepsinden var. Patili olanlardan alabilirsiniz. Şu var bak, bu da çok güzel bir renk. Bu da patilinin pembesi. Dünyacığım bundan yapabilirsin. Yap bakalım. Ay çok güzel ya boyalar.
Çilek geldi.
Kalemler çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın kızların kalemlerine.
Çilek geldi. Çilek. Biz bunu
Arkadaşlar.
Evet çilek rengi.
kapatmayı öğrendik artık.
Arkadaşlar.
Nereden?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Kapaklarını kaybetmeyin ama, tamam mı?
Arkadaşlar.
Ben şimdi
Bir tane Çıkacağım.
Söyle bakalım.
Ne zaman gelir Türkiye'deyiz?
Uyusun biraz, dinlensin gelir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama hepiniz aynı anda konuşursanız arkadaşlar sizi anlamaz, sırayla.
Arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Lina ne yapıyor arkadaşlar?
Dili çıktı.
Evet.
Baba
Kedinin dilini boyuyor.
Evet.
Aa, dünyada da limonata var bardağıyla.
Ben de
Bakın. Bakalım sende ne var? Sende de limonata var. Hadi bakalım.
tavuklarımıza bakar arkadaşlar.
Tavuklarımızın sesi geliyor. Tavuk nazlar da yumurtlamıştır değil mi?
Arkadaşlar bir de için arkadaşlar yumurta çıktı bugün ondan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa evet arkadaşlar, dün aldığımız yumurtanın birisinde çift sarı çıktı. İki tane sarı var içinde değil mi bir tane yumurtanın?
Evet.
Vay, çok güzel oluyor. Ama koyman lazım. Masaya koy ki güzelce boyayabilin.
Arkadaşlar bakın böyle kupa zaten önce.
Evet, boyama kitabı aldık.
Ama koymadık.
Arkadaşlar.
Tabii kızlar şu an küçük oldukları için çok çizgiye dikkat etmiyorlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama öğrenecekler değil mi arkadaşlar?
Kedi aldı.
Anne, anne küpü.
Evet.
Bak git bu, bu kemek küçük.
Tamam dursun, en son kapatırız, açık kalsın. Kullanıyorsunuz ya zaten.
Anne. Elim boyandı.
Tamam, yıkarız anneciğim.
Hepsini açayım, hepsini açayım.
Hayır, hepsini açma. Kullandığını aç.
Uy.
Kapatmaya çalışma anneciğim. Buraya koy, sonra kapatırız en son, tamam mı?
Ben kapatmam gerekmiyor.
Al onu. Halımızda boyamasın.
Açmayacağım tabii.
Ay düşüyordun, dikkat et.
Ben, ben şöyle bir şey renk aldım. Şunun gibi arkadaşlar.
Evet, pembe.
Onun gibi boyayacağım ben de.
Dikkat et Dünyoş.
Ben onun gibi boyayacağım.
Arkadaşlar.
Bugün Nina'yı yetmeye
<laughs> Ne oldu? <laughs> En son miau dedim. <laughs> Dünyanın miyavlamaları meşhurdur arkadaşlar aslında.
arkadaşlar.
Böyle canı bir şey istediği zaman, yaptıramadığı zaman başlar miyavlamaya. Değil mi? <laughs> Çok tatlı miyavlıyor ama dünya. Bir gün denk gelirse çekerim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tabii o an kriz anı oluyor.
Nina'ya iyiliğimi yapıp onu iyileteyim.
Hadi bakalım.
Ben şöyle bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet. Ama çizgilerin içini boya, resmi boya.
Arkadaşlar yani şurada atlayamasın biraz.
Aymayalım.
<laughs>
Ayım ayağımı.
Tamam ben alırım, bırak sen.
Ayağımı alayım.
Ay, ay burada bir tane parmak var.
Ayağımı.
Aldım. <laughs> Kalemlerimiz çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Şunlara bakar mısınız?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın benim.
Bu dondurma şekilli.
Ben çok güzel.
Bir tane de pati şekilli olandan göstereyim.
Anne boyadım elimi.
Evet.
Şöyle bir, altı,
Tamam yıkarız anneciğim, sorun değil. Ama dikkat edin yine de boyamamaya çalışın.
yedi, dokuz, altı, iki tane.
Çok güzel. Ne ne ne? Bir daha söyle.
İki tane var.
Bir Mira, Mira, Mira bir bakar mısın bana? Bir dokuz der misin?
Dokuz. Altı, yedi, dokuz.
Dokuz. Mira bir dokuz de.
Arkadaşlar bakar mısın?
Mira. Mira da hadi bir dokuz de.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlara bir dokuz de.
Bak yana boyadım yanlışlıkla.
Arkadaşlar dokuz.
<laughs> Çok tatlı diyorsunuz. Dünyanın kafasına bakar mısınız ya? Geçen gün düştü arkadaşlar, bakın hala mor. Esmer olduğu için belli olmuyor Allah'tan da. Ama çok kötü düştü.
Bak.
Biraz da şiş hala. Zaten şişliği de belli oluyor.
İki tane var.
Bakın bayağı yayılmış durumda yani. Şuraya bakın.
Anne şunu versene.
İşte böyle yaramaz bu kızlar.
Anne, anne şunu, anne şunu da versene.
Ah ah. Bu kızlar çok yaramaz.
Anne şunu versene.
Al bakalım.
Arkadaşlar bakın benim de kolumda var. Anne şunu ver.
Evet. Lina ile Mira'nın da kollarında yara var.
Hoppala. Ben kötüyüm gitti.
Göster bakalım. Her videoda gösteriyoruz.
Benim kutumda çok kötü var.
Evet.
Paçamda da var.
Evet.
O kedi artık gitti.
O geçti, kolundakine bakalım hadi.
Bak bu paçamda bunda kedi.
Onlar geçti anneciğim.
Bu ne, ne zaman kedi bunlar?
Çok oldu.
Arkadaşlar. Kedi kedi.
Kolundaki çok kötü. Göster bakın. Ay.
Gerçek de.
İnşallah izi de kalmaz.
Gerçek zaten.
Evet, yarası geçti.
Arkadaşlar bu kanalıma abone olun. Arkadaşlar ben bunu boyamadım.
Bu sarıma abone olun. Evet arkadaşlar, bu hangi renk tahmin edin bakalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu boyamadım arkadaşlar.
Efendim. Niye boyamadın? Boyamışsın şey güzel olmuş.
Boyamadım bu.
Tamam koy.
Boyamam
Başka şeylerde boya. Renklerle.
Aa, kardeşim bunu boyadı.
Güzel.
İşte bunu boyasana bak bak şeyi.
Yok, yok.
Açık benim
Dünya güneşi boya bakalım.
boyadım. Benimki yok. Ne oldu?
Sen de güneş mi istiyorsun? Güzel boya ama. Hepsini boya. Al bak, sende de var güneş.
Nerede? Nerede?
Hepinizinki aynı zaten anneciğim var.
Anne nerede?
İşte bak burada. Güneş ve ay dede.
Ben bu Editi mi nerede?
İşte hilal şeklinde.
Arkadaşlar bir boyadım.
Evet, pembe güneş. Dünyanın en sevdiği renk pembe.
Ben de morumu açardım.
<laughs> Ama o mor değil ki.
Pembe.
Aslında bir ara siyahı çok seviyordun. Şimdi mora taktık. Lina, şey Mira. Kedi hangi renkte?
Mor.
Hayır.
Yeşil. Yeşil.
Hayır.
Kayı.
Ne?
Kayı. Kayı.
Hangi renk?
Kayı.
Kıyı arkadaşlar. Kedinin kıyı renkleri var. <laughs> Kıyı ne demek? Bilenler yoruma yazsın bakalım. Tahmin edin. Kıyı ne demek acaba?
Kızlar ne demek istiyorlar?
Arkadaşlar yorumlarda yiyeceğim misiniz?
Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar?
Kartım yırtıldı bak.
<gasps> Yırtma. Hayır tamam. Yırtma. Gitti ya. Tamam, o sayfayı elleme. Diğer sayfalara geç.
Baksana arkadaşlar. Abone arkadaşlar.
Ya bakın arkadaşlar.
Baba, abone olursanız bir daha gelecek.
Yırttı. <laughs> Abone olursanız bir daha alırmışız arkadaşlar.
Ne diyeceğim?
Renk renk mi?
Pembe pembe pembe.
Tamam.
Arkadaşlar kedim gibi oynayalım bitti.
Arkadaşlar abone olun challenge
Çok. Onu yorumlara gelirsin.
Ay çok tatlısınız. Yiyeceğim şimdi size. Pür dikkat boya yapıyoruz arkadaşlar. Rahatsız etmeyin. Bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Güldürdük. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Kızlar buna boya yapacak galiba. <laughs> Yakalandı. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Dört tane yapayım. İki tane çekeyim.
Tamam tamam sonra. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like atın videolarımıza ya. İzliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Lütfen artık. Kızlar size boya yapıyor. Bak size hepinizi pembeye boyadı dünya. Görüşürüz arkadaşlar.